Merhaba arkadaşlar, çok geçmeden diğer derste çekmek istedim. Ee, bu video dersimizde dediğim gibi e, mesajlaşmayı yapacağız. Klasik, basit tabii ki e, olarak. E, çok detaya, dizayna vesaire girmeyeceğiz. Ee, öncelikle en sonki dersimizde şunları sağlamıştık. yüz doksan şurada olsa gerek. Ups. Ee, şunları sağlamıştık. Önce kullanıcıya Eşref diye biri girer sisteme. Ee, daha sonra ikinci diye biri girer. Ee, daha sonra ki diğer kullanıcı bunun girdiğini e, açılan kanaldan takip eder, e, dinler. Şimdi küçük bir değişiklik yapacağız. Şu index H T M L'e biraz e, bir mesaj girdi alanı yapacağız ve enter'a basıldığında karşı tarafa mesajın gidip otomatik olarak yazdırılmasını sağlayacağız. Bunun için şöyle yapalım. Önce şuradan başlayalım isterseniz. Ee, öncelikle şuraya bir text area açalım. Klavyem. I D'si mesaj olsun. Daha sonra bunu ileride kullanacağız. Yani mesaja göre al vesaire gibisinden. Ve on key press bizim için önemli. Ee, bir tane fonksiyon belirleyelim. Yazılı olsun adı, fark etmiyor zaten. Ee, bunları belirledikten sonra tırnağımızı kapattık. Kapatalım ve text area'mızı kapatalım. Hatta bir tane de şimdi direkt oraya da yazalım. Div belirleyelim. I D'si mesajlar olsun. Div'i kapatalım. Şimdi diyeceğiz ki mesaj kısmı için, e, burası normal H T M L kodlama. Mesaj kısmında kısmında enter'a basılırsa e, yukarıda açılan soket için bir emit yap diyeceğiz. O da şöyle gerçekleşecek. Bir tane script açalım. Type, normalde type belirlemeye çok e, gerek yok diyelim ama şu anda bir zararı olmayacak. İsterseniz yazabilirsiniz. E, scriptimizi kapatalım ve araya gelelim. Şimdi burada e, şu function yazıldı kısmını oluşturuyoruz alttaki için. Text area'da herhangi bir şey yazıldığında, her press yapıldığında bu fonksiyon çalışacak. Biz burada diyeceğiz ki eğer basılan tuş eşittir window nokta event nokta keycode. Bu buraya e, sender işlevi gören kişi demek oluyor. Yani hop, şurası Windows değil, window olacak. Eğer bu tuşun key kodu on üç ki bu da enter demek. on üç ise, yani butonla uğraşmamak için açıkçası bunlar. Eğer on üç ise burada diyeceğim ki var metin eşittir aşağıdaki mesajın e, şu anki ups, pardon, value'sunu al diyeceğim. Metin eşittir document nokta get element by I D.
I D mesaj nokta value ve diyeceğim ki socket nokta emit yay, bunu bütün kullanıcılara mesaj ve e, türümüz. Şimdi türümüz nedir? Burada demiştim daha sonra JSON kullanacağız diye. Yani JSON olarak düşünmeyin de bunu. Neyse, fark etmiyor. Mesaj tırnak içinde sağına nokta şey iki nokta pardon ve metin. Virgül bir tane daha karakterimiz olacak. Bu da kullanıcı olsun. Kim gönderiyor bunu? Kullanıcımız da yukarıda belirttiğimiz isim. Ki bu da isim şuradan gelen bir şey. Başlangıçta ismini aldığımız için kullanıcının. Ee, bunu gömelim ve document get element by I D mesajın value'sunu kapatalım. Yani sildirelim aslında, clearlayalım. Şimdi bu diyor ki e, nerede soketimiz? Mesaj adında bir e, bir şey yay diyor. Yani şu verileri paslayacağı bir şey. Burası diyecek ki o zaman şura, şurada nerede? Socket nokta on kısmını aynen kopyalıyorum. Şu parantez dahil. Geldim, yapıştırdım. Burası mesaj olacak. Yani gelen mesajlar için bir e, veri kümesi göm gibi düşünebilirsiniz. Artı şey şöyle olsun. Direkt veriyi göstersin. Buna çok gerek yok. Ee, burada al değil de mesaj al diyelim buna. Bu da mesajları alması için geri dönüş. Yani serverdan yanıt aslında burası oluyor. Ve veriyi aynen paslayacak. Bu e, serialized edilmiş bir veri bu arada. Ee, burada şimdi şunu diyeceğiz. Şu function'ın dışına çıkalım. Diyeceğiz ki eğer socket nokta on işte mesaj al ise e, aşağıdaki div'e append yaptıracağız. Yani şunun aynısı. Bunu kopyalıyorum. Sadece nerede function'ımız? Şu, şuraya. Mesaj al için şunu yap diyeceğiz. Burayı da tamamen siliyorum. Hatta console log aynen kalsın, gerek yok. Buraya diyeceğim ki işte doc, e, şu document nokta get element by I D mesajlar aşağıdaki div e şunu ekle. Neyi ekle? Gönderici kişi eşittir e, veri nokta kullanıcı artı boşluk bırak birkaç biraz bir boşluk olsun. Artı e, şurayı yanlış yazmışım. Mesaj mesaj eşittir veri nokta mesaj. Parantez problemimiz yok. Tamam. Şimdi kaydettim. Kaydettim. Mesaj mesaj allar.
Problem yok gibi. Açalım bakalım bizi nasıl bir şeye karşılayacak. Kapattım, kapattım. Hatta şunu şöyle yapalım. Ops. Öncelikle açtım. Pardon. Şuradan gir, kapatıp bir daha açayım, temiz olsun. İsmim Eşref. Girdim. İsmim ee, kim, Ömer olsun. Girdim. Bu önceki sistem Ömer sisteme girdi olayı, tamam. Şimdi bir şey yazıp enterladığımda konsollarımız da açık kalsın şöyle aşağıda. Bu da buranın konsolu. Ee, yazıyorum. Merhaba. Enter'a bastım. Güzel. Gördüğünüz gibi her şey buraya aynen gelmekte. Eğer Ömer bir şey yazarsa merhaba Eşref hoş geldin yazarsa, enter'a basarsa aynı şekilde herkese bu mesaj gitmekte. Tabi burada şey yapabilirsiniz. Ee, nerede? Şurada. Eğer veri eğer veri nokta kullanıcı eşit değildir isim ise, yani benim mesajlarımı bende göstermesin olayı. Küçük bir şekilde F beş atalım. Burası Ömer'di. Bunu da F beş atalım. Eşref. Ee, merhaba. Güzel. Selam. Yazamadım. Gibi gibi. Ee, bir sonraki dersimizde sanırım veri tabanı bağlantısına geçeriz. Şu an çok karar veremedim. Ee, iyi çalışmalar arkadaşlar.